Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kırk santimlik misinalı şişte e, dikişsiz bere modeli anlatacağım. E, böyle yuvarlak şekilde döne döne örülecek arkadaşlar. Hem çok kolay böyle hem de çok e, şık bir model. En fazla dört saatte bitirebilirsiniz. E, İnşallah ileriki zamanda boyunluğunu da anlatmayı düşünüyorum. Dikişsiz boyunluk anlatmayı düşünüyorum. Evet, ben e, kartopu melange wool e, ip ile öreceğim. yüz gram yüz yetmiş metre. Böyle ipim gördüğünüz gibi kalın arkadaşlar. yüz yetmiş metre. Siz de böyle ipiniz bu kalınlıktaysa, şişiniz de benimkiyle aynıysa seksen bir yetişkin için seksen bir ilmek atarak başlayacağız. E, niye seksen bir? E, bir ilmek fazla atacağız ki e, onu birleştirirken o bir ilmeği geri eksilteceğiz arkadaşlar. Evet, o şekilde ipiniz daha ince ise ya da eliniz sıkıysa doksan ilmek atarak başlayabilirsiniz. Evet, uzun misinalı şiş de kullanabilirsiniz. O da olur ama biraz zor olur arkadaşlar. Bu teli uzun olduğu için böyle çektirip örmek zorunda kalırsınız. Tuhafiyelerden bulabilirsiniz ya da internet üzerinden sipariş vererek arkadaşlarınızla birlikte biraz fazla alınca kargosu bedava gelir. Öyle de alabilirsiniz. Ben internet üzerinden almıştım. Evet, şöyle ipimi kenara alayım. Evet, ipimi ikiye katladım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle iki yumak ip alırsanız hem bere hem boyunluk için yeterli olur arkadaşlar. Bir yumaktan az gidiyor modelimize. Evet, benimle aynı yapanlar seksen bir tane ilmek atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, ilmeklerimi attım. Şimdi iki ucu birleştireceğim yuvarlak şekilde olması için. İlk sıradaki ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkadaki ilmeğimi şöyle genişletip, bakın bir önceki ilmeğimi genişletip bu fazladan attığım ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Evet, bu ilmeğin önüne bıraktık. Şöyle bu ipimi de çektirip iki ucu birleştirmiş olduk. Burası böyle kalsın, sonra saklarız arkadaşlar. Buradan anlıyoruz ki bir üst sıraya geçtiğimizi. İlk ilmeğimi düz örmüştüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle nasıl kolayınıza geliyorsa ilk sıra o şekilde örebilirsiniz. Bir düz bir ters lastik örgü yapacağız. Bir düz bir ters, bir düz bir ters. Evet, bir düz Bir ters. Bir düz, bir ters. Evet, bir düz bir ters örerek sıranın sonuna kadar, yani buradaki ipimize kadar gelelim. Evet, sıranın sonunun bir öncesindeki ilmekteyim. En son düz ördüm. Son ilmeğimi de ters örüyorum. Ve bir sıraya geçmiş oluyorum. İlk ilmeğim düzdü, düz örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Yani lastik örgümüze devam ediyoruz. Bir düz, bir ters. Evet. Bir düz, bir ters olarak lastik örgümüzü örelim. dört santim ya da beş santim size kalmış arkadaşlar. Ne kadar örmek istiyorsanız lastik kısmını o kadar örelim. Ben de tamamlayıp döneceğim. Bir düz bir ters örerek ilerleyelim. Evet, lastik örgüyü tamamladım. Şöyle parmakla ölçersek üç parmak kalınlığında ördüm. Santim olarak da sorarsanız şöyle dört santim oldu. Yeterli diye düşünüyorum. Evet, şimdi desenimize geçeceğiz. Bakın burada bir üst sıraya geçmişim. Tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bir üst sıraya geçmiş oldum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm, bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum, bir doluyorum. Evet, iki ilmek ör, bir dola. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bu şekilde ilerliyoruz. Döne döne öreceğiz. Evet, modelimiz böyle. Doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Sıranın sonuna kadar gelelim. Bu şekilde örerek. Evet, sıranın sonuna geldim. Son iki ilmeğim kaldı. Şöyle bir doladım. Karşımda bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir ördüm. Eksiltme yaparak başlamıştık hatırlarsanız. Öncesinde bakın bir doladım ve sıradaki bir ördüğüm, yani eksiltme yaptığım ve doladığım ilmek var. İkisini bir örüyorum. Yani bir sıraya geçmiş oluyoruz. Yine iki ilmeğin ikisini bir ör, bir dola.
Evet, iki ilmeğin ikisini bir ör, bir dola. Doladığımız ilmek bir arkada duruyor. Gördüğünüz gibi. Püf noktası o. Doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördük. Doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördük. Doladık. İki ilmeğin ikisini bir ördük. Evet, bu şekilde bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördük. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördük. Evet, bu şekilde yine bir üst sıraya geçişi göstermek istiyorum. Desenim sadece bu bundan ibaret arkadaşlar. Bir dola, iki ilmeğin ikisini bir ör. Bir dola, iki ilmeğin ikisini bir ör. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Bir üst sıraya geçişi yine göstereceğim. Pek bir ayrıntı yok ama. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Aslında hiçbir ayrıntı yok dediğim gibi bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladık. Karşımda bir düz ilmek, bir de doladığım ilmek var. İkisini bir örüyorum. Bir doladığım sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, modelim bundan ibaret. Gördüğünüz gibi verev şeklinde duruyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, yirmi iki ile yirmi altı santim arasında örebilirsiniz. Ee, çok böyle e, salaş durmasını istiyorsanız yirmi iki santim örebilirsiniz arkadaşlar. Ben yirmi üç santim şöyle buradan itibaren ölçeceğim. yirmi üç santim olana kadar öreceğim. Sonra eksiltmeye başlayacağız. Evet, tepesini kapatmak için. Böyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi benimki yeterli boyuta geldi. Şöyle santim olarak beraber ölçelim. Mezurayı alayım. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi üç santim olana kadar ördüm. Bir üst sıraya geçiş yeri burada önemli değil arkadaşlar. Bakın ben biraz geçmişim ama ilmekler de yana kayıyor. Sorun olmaz. Ee, şimdi eksiltmeye başlayacağız. Eksiltmeyi de şöyle artırma yapmayacağız. Sıradaki bir düz bir de artırdığım ilmeği, yani doladığım ilmeği ikisini bir örüyorum. Evet, yine sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Yani şişimize hiç dolamıyoruz. İki ilmek, iki ilmek öre öre ilerliyoruz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde ilerleyelim.
Başladığımız yere kadar gelelim. Başladığımız yer zaten belli olur. Bakın buraya kadar bu şekilde iki iki örerek ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın son doladığım ilmek var. Karşımda ikisini bir örüyorum. İlmeklerim gördüğünüz gibi yarıya düştü. Şimdi bir sıra daha eksiltme yapacağım. Ama bu sefer işaretleyici koyalım arkadaşlar. Şöyle buraya işaretleyici koyuyorum. Evet. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Yine sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, ilmeklerimiz azaldığı için şişimiz büyük gelebilir. O yüzden şöyle yapıp bu şekilde örebilirsiniz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Böyle sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet. iki iki örerek işaretlediğimiz yere kadar gelelim. Evet, şöyle son eksiltmemi de yapıyorum. Son iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Evet, tamamdır arkadaşlar. Şöyle şuradan teli çektireyim yine. Evet, biraz bu sıra zor olabilir. Şimdi ipimi kesiyorum. İpimi biraz uzun keselim. İpimizi iğnemize geçirelim. Şöyle çok az bir ilmeğim kaldı. Artık yeterli eksiltmemiz. Şöyle sırayla ilmeklerimizin içinden geçelim. Bakın. Hemen burada ilk ilmeğim içinden geçiyorum. Sıradakinden geçiyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerin içinden geçelim. Evet, bütün ilmeklerin içinden geçtim. Şöyle çektiriyorum ipimi. Gördüğünüz gibi tamamen kapandı. Şöyle bir tur daha atmak istiyorum iyice sıkılansın diye.
Evet, yeterli. Buradan aşağı iniyorum. Dilerseniz hazır buradayken pompon dikmek isteyenler pompon dikebilir, size kalmış. Şöyle alta iniyorum. Burada düğüm atacağım. Evet, biraz yürütüp ipimin fazlasını alıyorum. Evet, gayet güzel kapattık tepeyi. Dediğim gibi pompon kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Şöyle buradaki ipimizi saklayalım beraber. Şöyle içeri alıyorum. Şöyle biraz yürütüp içeride düğüm atacağım ki dışarıya çıkmasın bir daha. Burada bir zincirle düğüm atıyorum. Biraz daha yürütüp fazlasını keseceğim. Evet, çok istek olursa boyunluğunda hemen yapabiliriz arkadaşlar. Size kalmış, sizin istekleriniz doğrultusunda çalışıyorum biliyorsunuz. Böyle muhteşem oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. Şöyle pompon getireyim ben, o şekilde duruşuna da bakın isterseniz. Evet, pomponla da böyle bu şekilde durur. Siyah da olabilir. Renk seçeneği size kalmış, gri de olabilir. Böyle. Evet. Çok hoş, çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.